Peygamberin sünnetine sarılanı Allah himaye eder, aziz eder. Şimdi öyle sapık ilahiyat profesörler çıkıyor. Kur'an'da her şey var. Sünnet önemli değil. Kur'an bize yeter. Yetmez ulan, yetmez. Muhammed Mustafa olmadan Kur'an'ı anlayamazsın. Evet, İslam'ı uygulayamazsın. Türkiye Cumhuriyeti'ni idare eden anayasa var. Türkçe. Buyurun okuyun, anlayın. Hadi hodri meydan. Anlamak için kanunlar çıkıyor. Kanunları da anlayamazsın, tüzükler çıkıyor. Onları da anlayamazsın, yönetmenler çıkıyor. Dünyada böyle. Akıl yolu birdir. Kur'an, sünnet, sahabenin icması, Ebu Hanife, Muhammed bin İdris Eşşafii, evet, Malik bin Enes, Ahmed bin Hanbel, kıyas. Bunlara bakacaksın. Anlayabilmek için. Yoksa anlayamazsın. Evet böyle. Evet şimdi ama öyle bizi şeyimizi oturmuş rayımızdan çıkarmak için, parçalamak için öyle diyorlar. Kur'an'a sarılacağız. Kur'an'dan alacağız ilhamı. Zaten sünnetler sonradan toplamış, şüphelidir. Ne gerek var? Kur'an'da her şey var. Her şey var da anlayamazsın. Buyur anayasa anla diyorum ben de. Türkçe anayasayı anla. Hadi kanunlar anla. Niye avukata para vereceksin lan? Türkçe ya kanunlar hadi sıkıysa. Şimdi böyle ahir zamanda bizi parçalamak için 1000 yıllık ehl-i sünnet temelimizi, oturmuş yolumuzu sarsacak, bölecek propagandalar yaptırıyorlar.